Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Mert Kudat. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. on altı Ekim haftası borçlanma araçları birincil piyasada oldukça yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka dışı finans kurumlarında bir aydan iki yıla kadar uzanan vadelerde ihraçlar gerçekleştiğini ve ihraçların üç aydan altı aya uzanan vadelerde yoğunlaştığını gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi devam etmekte. Ayrıca banka ve banka dışı finans kurumları ihraçlarına baktığımızda geçtiğimiz haftaya kıyasla borçlanma maliyetlerinde yüz baz puana kadar azalış olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Nurol Yatırım Bankası'nın yüz beş gün vadeli ve yüzde kırk oranlı ihracını yüz yirmi milyon lira olarak, D Yatırım Bankası'nın doksan bir gün vadeli yüzde kırk oranlı ihracını yüz kırk milyon lira, yüz kırk yedi gün vadeli ihracını ise altmış milyon lira olarak tamamladığını görmekteyiz. Aktif Yatırım Bankası bir önceki hafta yüz seksen sekiz gün vadeli yüzde otuz dokuz oranlı ihracını sekiz yüz milyon lira olarak tamamlarken bu hafta doksan bir gün vadeli ve yüzde kırk bir oranlı ihracını yüz milyon lira olarak tamamladı. Halkbank ise bir önceki hafta seksen dört gün vadeli yüzde otuz sekiz oranlı ihracını yaklaşık bir milyar dört yüz altmış üç milyon lira olarak tamamlarken bu hafta yüz iki gün vadeli ve yüzde otuz yedi oranlı ihracını yaklaşık bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yirmi üç Ekim itibariyle yurt içinde tedavülde Nurol Yatırım Bankası'nın iki milyar seksen dört milyon lira, D Yatırım Bankası'nın yüz elli yedi milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın on bir milyar kırk iki milyon lira, Halkbank'ın ise on altı milyar dört yüz elli bir milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda bir ve üç aylık vadelerde İş Yatırım yüzde otuz altı oranla yaklaşık beş yüz on iki milyon lira, Phillip Capital yüzde kırk oranla yaklaşık yüz üç milyon lira, Şeker Yatırım yüzde kırk iki virgül elli oranla yaklaşık elli beş milyon lira, Info Yatırım yüzde kırk beş oranla yaklaşık iki yüz yetmiş milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Q N B Finans Factoring ise bir önceki hafta yüz yirmi altı gün vadeli yüzde kırk oranlı ihracını yaklaşık iki yüz elli milyon lira olarak tamamlarken bu hafta doksan iki gün vadeli yüzde kırk oranlı ihracını yaklaşık yedi yüz seksen yedi milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yirmi üç Ekim itibarıyla yurt içinde tedavülde İş Yatırım'ın yaklaşık bir milyar dokuz yüz altmış dört milyon, Phillip Capital'ın yaklaşık iki yüz elli altı milyon, Şeker Yatırım'ın yaklaşık yüz doksan milyon, Info Yatırım'ın bir milyar, Q N B Finans Factoring'in yaklaşık bir milyar otuz yedi milyon tutarında kıymeti bulunmakta. dört, beş ve altı aylık vadelerde FIBA Factoring yüzde kırk bir virgül elli oranla üç yüz elli dokuz milyon lira, Lider Factoring yüzde kırk yedi oranla elli milyon lira, Deniz Leasing yüzde kırk oranla yüz kırk beş milyon lira tutarında, İş Factoring yüzde kırk oranla üç yüz elli milyon lira, Vakıf Leasing yüzde kırk üç oranla yaklaşık dört yüz doksan milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Q N B Finans Leasing ise bir önceki hafta yüz otuz üç gün vadeli yüzde kırk oranlı ihracını iki yüz milyon lira olarak tamamlarken bu hafta yüz altmış sekiz gün vadeli yüzde kırk oranlı ihracını yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yirmi üç Ekim itibariyle yurt içinde tedavülde FIBA Factoring'in üç yüz elli dokuz milyon, Lider Factoring'in iki yüz altmış milyon, Deniz Leasing'in iki yüz altmış milyon, İş Factoring'in bir milyar dokuz yüz doksan milyon, Vakıf Leasing'in yaklaşık dört yüz doksan milyon, Q N B Finans Leasing'in ise yaklaşık bir milyar dokuz yüz seksen altı milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. iki yıllık vadede Koç Finansman yüzde kırk yedi oranla beş yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraç sonucunda yirmi üç Ekim itibarıyla Koç Finansman'ın yurt içinde tedavülde bir milyar sekiz yüz yirmi milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Akça kimyevi maddeler yüzde kırk dokuz virgül elli oranlı ve seksen gün vadeli ihracını yüz milyon lira olarak, Dardanel yüzde kırk dokuz oranlı ve yüz yetmiş gün vadeli ihracını yüz on milyon lira olarak, Tatgıda yüzde kırk beş oranlı ve yüz yetmiş dokuz gün vadeli ihracını yaklaşık iki yüz altmış dört milyon lira olarak, Koç Sistem yüzde kırk beş oranlı ve yüz yetmiş dokuz gün vadeli ihracını üç yüz milyon lira olarak, Vestel Elektronik değişken faiz oranlı ve üç yüz yetmiş dokuz gün vadeli ihracını dört yüz altmış milyon lira olarak, Çelik Motor yüzde kırk sekiz virgül yirmi beş oranlı ve dört yüz kırk dokuz gün vadeli ihracını altı yüz yetmiş beş milyon lira olarak, Otokar yüzde kırk yedi oranlı ve yedi yüz otuz üç gün vadeli ihracını beş yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yirmi üç Ekim itibarıyla yurt içinde tedavülde Akça kimyevi maddelerin yüz milyon, Dardanel'in dört yüz altmış milyon, Tat Gıda'nın bir milyar sekiz yüz milyon, Vestel Elektronik'in iki milyar beş yüz elli milyon, Çelik Motor'un altı yüz yetmiş beş milyon, Otokar'ın bir milyar beş yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geride bıraktığımız döneme kıyasla bankalar tarafındaki ihraçların yine üç ila beş ay aralığında kısa vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Yine bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında banka ve banka dışı finans kurumu borçlanma maliyetlerinin yüz baz puana kadar azaldığı görülmekte. Reel sektör tarafında ise birincil piyasa ihraçlarına ilgi devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.